Merhaba, bu videoda sana kendini gerçekleştiren kehanetten bahsedeceğim. Bir insan neyi beklerse, düşünceleri ne yöndeyse o durumun gerçekleşme olasılığı yüksektir. Örneğin, değer görmediğini, sevilmediğini düşünen bir insan, çevresindeki her türlü davranışı, kendisiyle iletişime geçen insanların söylediklerini olumsuz olarak algılar. Çevresindeki insanlara düşmanca ve şüpheyle yaklaşır. Bunun sonucunda bir süre sonra gerçekten çevresi tarafından dışlanan, sevilmeyen bir insan haline gelir. Ve bu durumda da kendi kendine şöyle der: Ben zaten beni sevmediklerini biliyordum. Kişi kendi zihnindeki düşünceleri bir süre sonra farkında olmadan sergilediği davranışlarla gerçekleştirmiş olur. Kendinizin değerli olduğuna inanırsanız gerçekten değer verilen bir birey olursunuz ve kehanet gerçekleşir. Başkalarının size vereceği geri bildirimler bu yönde etkilenmiş olur. Değer verilmeyen, itici, şanssız bir insan olduğunuza inanırsanız şanssızlıklar hep sizi bulur. Neye inanıyorsanız başınıza o gelir. Bu durumda başınıza ne gelmesini istiyorsanız ona inanmayı öğrenmeniz gerekir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.